Evet arkadaşlar, İran İsrail'i vurdu. Defalarca İsrail İranlı generalleri vurduktan sonra 1 Nisan'da Şam'daki İran konsolosluğunu vurmasının ardından 14'ünde buna karşılık verdi. Neyle verdi? 185 tane kamikaze İHA, 36 tane seyir füzesi, 110 tane balistik füzeyle karşılık verdi. Bir de kendisine yakın unsurların yer aldığı Suriye'den, Irak'tan, Lübnan'dan ve Yemen'den değişik çapta silahlarla ateş altına almaya çalıştı. Nereyi? İsrail'i. Peki başarı oranı neydi? Onu da söyleyelim ve cümleye de başlayalım. 185 tane İHA'nın hiçbiri, 36 seyir füzesinin hiçbiri İsrail topraklarına varamadı. 110 tane attığı hipersonik füzenin bazıları 7 tane diyor, bazıları 9 tane diyor. %94'ü İsrail tarafından vurularak imha edildi. Şimdi bu olayı incelerken insanlar iki bakış açısıyla bakıyorlar. Bir kısmı buna tiyatro diyor, bir kısmı ise büyük bir başarı hikayesi gibi anlatmaya çalışıyor. Gelin ikisinden de sıyrılalım. Gerçekten ne olduğunu bir konuşmaya başlayalım isterseniz. Bugüne kadar İran neden vermediği tepkiyi bu şekilde verme gereği hissetti? Yani defalarca kendisi için en önemli general olan Kasım Süleyman'ın öldürülmesine tepki vermeyen, arkasından belki İsrail'in Suriye'de kendisine ait devrim muhafızlarından olan onlarca generalin öldürülmesine tepki vermeyen, binlerce İran askerinin öldürülmesinde sessiz kalan İran neden bu tepkiyi verdi? Arkadaşlar diğerlerinde aslında bir bayrak gösterilmedi. İran'ın misyonunu vurmuşlardı ama İran toprağını vurmamışlardı resmi olarak. Biliyorsunuz konsolosluklar, büyükelçilikler, hatta gemilerin kendisi de uluslararası sulardaysa ne sayılıyor? O ülkenin toprağı sayılır. Siz o ülkenin toprağını vurursanız İran'ın bu tepkiyi vereceği de çok netti. Yani aslında İsrail İran'ı bir şekilde bu tepkiyi vermeye itti. Şimdi şunu söyleyeceğim size. Bu generaller konsolosluğa girip bir daha hiç çıkmadılar mı? Yani hep hayatlarını konsoloslukta mı geçirdiler?
İsrail istihbaratı bunları dışarı çıktığında vurma imkan ve kabiliyetine sahip değil miydi? An ve an izliyorlar. Özellikle Şam'da çok da güçlü olduklarını biliyoruz İsrail istihbaratının. Artı Amerikalıların desteğini alıyor, İngilizlerin desteğini alıyor. Artı Mossad gibi bir istihbarat birimine sahipler. Bilmiyorlar mıydı bunu dışarı çıktıkları zamanı? Biliyorlardı. Peki niye konsolosluğu vurma tercih ettiler? Çünkü İsrail'de soykırım iddialarıyla sarsılırken, Netanyahu sarsılırken ve yardım görevlilerin, yabancı batılı yardım görevlilerin öldürüldüğü olay tam gündemdeyken gündemi değiştirecek olan bir olaya ihtiyacı vardı. O da neydi? İran'la gerilimi tırmanlanmak. Hizbullah demiyorum, Yemen demiyorum. Avrupalıların da Amerikalıların da ayağa kalktığı tek konu vardır. İran'ın İsrail'e saldırma durumu. Bunu nasıl yaparsınız? Ya İran toprağını vurursunuz. Bunun için ne yapmanız gerekir? Başka ülkelerin topraklarından geçmeniz lazım. Hangi yerden geçmeniz lazım? Ürdün'ü geçmeniz lazım. Irak'a geçmeniz lazım. Veya Suudi Arabistan'ı geçmeniz lazım. Veya Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçmeniz lazım. Bunlar İran topraklarını vurmak için kendi topraklarından hava kuvvetlerinin geçişine izin verir miydi? Vermezdi. O zaman ne yapması gerekiyordu? Onun toprağı sayılan başka bir yeri vurması gerekiyordu ve vurdu. Şunu söyleyeyim. Amaç İran'ın tepki vermeye zorlanmasıydı. Neydi? Üzerindeki baskıyı almak. Bu tuzağa İran düştü mü? Düştü arkadaşlar. Düşerek bir anda o soykırımcı İsrail bir anda mağdur hale geldi. İran tarafından, onun vekil unsurları tarafından saldırıya uğrayan batılı bir ülke pozisyonuna geçti ve bu pozisyonu da işte biz 3 gün boyunca takip ettik. Amerikan basını İran'ın ne zaman vuracağı haberlerle sarsıldı. Kaç gün? 72 saat bu konu konuşuldu. Hiç Gazze konuşulmadı arkadaşlar. 1.9 milyon insanın açlıkla öldürülmeye çalışıldığı, 30 bin insanın katledildiği bir olay ikinci plana düştü. Zaten bu olayın başka türlü geçme şansı var mıydı? Yani siz şunu tahmin ediyor musunuz? İran donanması işte Hürmüz Boğazı'nı geçecek, arkasından Kızıldeniz'i geçecek ve oradan da Akdeniz'e gelip ne yapacaktı? İsrail'i mi vuracaktı? Yani böyle bir donanmaya mı sahip Hayır. Peki böyle bir hava kuvvetlerine mi sahip? Hava kuvvetlerini Irak üzerinden, Suriye üzerinden geçirip şeye mi saldıracaktı? Hayır. O zaman olay ne olacaktı? Bir tek balistik füze atacaktı. Bunun dışında İran'ın bu toprakları vurma şansı yoktu. Menzil olarak da yoktu, teknolojik olarak da yoktu. Peki biz ne izledik biliyor musunuz arkadaşlar? 72 saat boyunca sanki İsrail haritadan silinecekmiş gibi. Böyle bir şey gerçekleşti mi? Gerçekleşmedi. Bu senaryonun böyle olacağı belli miydi? Belliydi. Peki neden İran böyle bir zamanda böyle bir tepki verme ihtiyacı hissetti? İsrail tam sıkıştığı bir noktada nasıl yardımına koştu? Birçok insan atılan füze sayısına falan takılmış durumda. Yani işin tiyatro kısmı dendiğinde buna takılıyor. Ben buna takılmadım arkadaşlar. İran kendi topraklarına saldırmanın karşılığını vermiştir. Bekleyemez miydi? Benim sorum aslında o. İran bu hareketiyle aslında başarı olarak, askeri başarı olarak hiçbir şey yapmadı. Bir tek şunu söyleyebiliriz. İran ilk defa kendi topraklarından İsrail topraklarını vurdu diyebilirim. Bunun tek manşeti bende bu. İran ilk kez kendi topraklarından İsrail toprağını vurdu. Bir tek ilk bu var. Ne askeri başarı var ne de başka bir şey var. Ne siyasi başarı var. Kendi halkına motivasyon vermiş olabilir. Vekil unsurlara vermiş olabilir. Ama ezeli rakibiniz dediğiniz, ezeli düşman dediğiniz, hatta büyük şeytan dediğiniz İsrail'e büyük bir altın tepside bir fırsat sundunuz. O da ne? Dünyanın İsrail'e bakışını bir anda değiştirdiniz. Yani Gazze'yi ikinci plana attınız. Daha önce aylarca bekleyip hiçbir tepki vermediğiniz olaylar varken bu olayı neden bu kadar bir anda öne çekip İsrail'i vurmak istediniz? Benim tek sorduğum soru bu. Yoksa her ülke ne yapacağına kendi karar verir. Ben İran vatandaşı değilim. İran'da da değilim. İran sempatizanı da değilim. İran ne istiyorsa onu yapar. Ama bunun sonucunda eğer Müslümanım diyorsanız, bir Müslüman zarar görüyorsa, Müslümanlar bu olaydan zarar görmüşlerse ben burayı eleştirebilirim. Arkadaşlar ne oldu? Bunun Gazze'ye ne faydası oldu? Gazze'deki olayı değiştirebildik mi? Gazze'deki birçok olay Gazze'lere lehine mi döndü? İsrail yenildi. Gazze halkı bu istiladan, bu soykırımdan kurtuldu mu? Kurtulmadı arkadaşlar. Hiçbir şey değişmedi. Bu işin bir tek kazananı var. Bakın bir tek kazananı var ve bir tek kaybedeni var. Bu işin kaybedeni yalnızca Gazze'dir arkadaşlar. Kazanan da İsrail'dir. Bakın İran kazanan diyemiyorum. İlk diyebilirim bakın bir tek manşet attım.
İran, İsrail topraklarını ilk kez vurdu. Bu kadar diyebilirim. Başka hiçbir şey söyleyemem. Üzüldüğüm tek konu bu, biliyor musunuz? Büyük büyük konuşma yapabilirim size. İran basit bir devlet değil arkadaşlar. Köklü bir devlet. Binlerce yıldır yaşayan bir devlet. Büyük bir askeri gücü var. Kimse bunu inkar etmez. Balistik füze konusunda, uzaya kendi uyduları yerleştirme konusunda önemli bir ülke. Hipersonik füze üretebilen 4 ülkeden bir tanesi. Bunlar İran'ın artıları zaten. Hiç kimse İran'ı küçültmeye çalışmıyor. Ama İran'ın politikaları son dönemde bu coğrafyaya hiç katkı sunmuyor. Ne Irak'a katkı sunuyor, ne de gördüğünüz gibi Suriye'ye katkı sunuyor, ne de Gazze'ye katkı sunuyor, ne de Lübnan'a katkı sunuyor arkadaşlar. Beni ilgilendiren taraf bu. Bu coğrafyada eğer biz bir kardeşlik havuzu yaratacaksak, bu kardeşlik havuzunda belli bir noktaya gideceksek, bu coğrafyada yaşayan insanlar bu ülkelerin kaderlerini değiştirecek olan olumlu adımlar atmak zorunda. Bizim önceliğimiz 1.9 milyon insanın hayatta kalabileceği öneriler sunmak, onları hayatta tutmak için çaba sarf etmek. Yoksa ben size otururum, 118 tane füzenin teknik özelliklerini, nasıl vurulduklarını, nasıl engellendiklerini, ne yapıldıklarını ben saatlerce anlatırım size. Hipersonik füzeleri nasıl vurduklarını anlatırım, diğerlerini de anlatırım. Ama ben bunu anlatmaya başladığımda asıl anlatmam gereken 1.9 milyon insanı aslında pas geçmeye başlayacağım. Ben de bu hataya düşmeyeceğim arkadaşlar. Benim hala birinci önceliğim 1.9 milyon insanın hayatta nasıl kalacakları. Yoksa İran'ın attığı füzelerin sayısını anlatmak değil. Bir de isterseniz buradan bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.